Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Tarık Hoca ile Şifreli Edebiyat'a devam ediyoruz. Peki konumuz ne? Orhun Kitabeleri. Arkadaşlar Orhun Kitabeleri onlarca mezar taşından oluşuyor, anıttan oluşuyor. Ama biz 3 tane büyük yazıtı ele alacağız. Tonyukuk yazıtı, Kültigin yazıtı, Bilge Kağan yazıtı, TaKiB diye bir şifre oluşturduk arkadaşlar. Neden TaKiB diye bir şifre oluşturduk? Bakın Tonyukuk yazıtı 720-725. Tam olarak belli olmadığı için arkadaşlar bazı kaynaklarda Tonyukuk 720, bazı kaynaklarda 725 olarak geçiyor. O yüzden 720-725 diyoruz buna biz. Kültigin yazıtı 732 yılında arkadaşlar, hemen sonrasında Kültigin yazıtı ve üçüncü büyük yazıt Bilge Kağan yazıtı ne zaman arkadaşlar? 735. Takip, birbirlerini takip ediyorlar. Tonyukuk, Vezir Tonyukuk 720-725, Hükümdar Kültigin 732, diğer hükümdar Bilge Kağan 735 arkadaşlar. Şimdi burada bir Tarık Hoca bilgisi verelim mi? Tarık Hoca bilgisi vermeden konuyu bitirmeyelim. Nedir bu bilgi arkadaşlar? Nedir bu Tarık Hoca bilgisi? Bu üç büyük yazıttan Kültigin ve Bilge Kağan'ı yazan Yollug Tigin arkadaşlar. Bunların yeğeni. Kültigin ve Bilge Kağan'ın yeğeni Yollug Tigin taşa vurarak yazıyor bunları. Hocam peki Tonyukuk yazıtını kim yazıyor? Tonyukuk yazıtını Tonyukuk vezir kendi kaleme alıyor, yazıyor arkadaşlar. Bir Tarık Hoca bilgisi olmadan olmaz arkadaşlar. Onu da verelim. Dediğim gibi Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarını Yollug Tigin, Tonyukuk yazıtında Vezir Tonyukuk kaleme alıyor. 3 büyük Orhun kitabesi takip olarak şifreledik. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Bu güzel anlatımlardan mahrum kalmayın. Bildirim zilini de açın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.